Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videoyla daha karşınızdayız. Bugün Brawl Stars'ta 10 kez üst üste kazanma videosu çekiyoruz. Arkadaşlar ben 9 yaptım. Şimdi bugün bir maç yapacağız. Onu yapacağız. Umarım yapabiliriz. Yoksa çok uğraşacağım. Bu videoyu her türlü çekeceğim. Ya, topluluğa attığım videoyu görenler zaten bu videoyu bilecek. O zaman uzatmadan videomuza başlayalım.
Oh, be prepared for some mildly effective lifeguarding.
Evet arkadaşlar, şimdi yapmak için çok uzak durmamız gerek 10 kez üst üste için. Çok zor bir şey. Ama ilk kez girersek basarız.
Gloom and doom!
Ama gibi gözüküyor. O yüzden seçmemiz gerekiyor. Bana bir kişi öldü, bir kişi Mortis'e birbirimize alacak gibiyiz.
Dude! Dude!
10 kere üst üste oldu. 10 kere. 10 kere üst üste oldu. Lütfen, lütfen 10 olsun bu. 10. 10 yapıyor. Gerçekten 10 oldu. Basardık.
Whoa, my dudes!
Basardık. Çok güzel oldu. Umarım beğenmişsinizdir. 10 kere üst üste kazandık. Ben bunu uzatmaya çalışacağım. Eğer 10, 14 olursa bunun videosunu da çekeceğim. Merak etmeyin. Ama isterseniz bir savaş daha atabiliriz. 10'da 11 olacak mı diye bakıyorum. İki savaş olsun. Bir savaş olmaz. Sonuçta biz videomuzun amacını çıkarttık. Çok iyi yer.
Come with me, little swimmers. Time for an adventure.
Bu ikili çıkartmak. Evet. Bibi geliyor. Burada neydi?
Feel the salt crunch. Gotta give credit where due.
Hiper savaşım.
Kazanma şeyimiz bitti ama önemli değil.
Yo, I got the munchies.
Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız 10.000 10 like gelirse bu videonun devamı gelecek. Umarım izlersiniz. Güzel bir video olmuştur. Tekrardan görüşürüz.